Ne demiştik? İşte sadece şey döneminde, yani örgütün Kuzey Irak'a çekilme aşamasında bile örgüte yaklaşık 2500 kişinin katıldığını ifade etmiştik. Örgütte bir de uzun süredir devam eden bir eylemsizlik dönemi var. Dolayısıyla şu anda örgütün önemli kadrolarının büyük bir bölümü de olaylara karışmamış isimlerdir. Bunlara belki bu yönüyle, yani olaylara katılmadınız, gelip teslim olun çağrıları yapılabilir. Bu önemli bir adım olarak belki örgütte bir takım çözülmelerin yolu olabilir diye bu çağrılar sıkça yinelenecek.
Peki.
Örgütün suça karışmış olduğu veya lider kadrosu içinde sanıyorum başka formüllerin arayışına önümüzdeki dönemde biraz hız verileceğini sanıyorum.
Yasal bir zemin.
Peki örgüt şu haliyle, yani bugünkü koşullarda örgüt gelip teslim olabilir mi? Yani örgütün dağ kadrosu tamamen silahlarıyla beraber gelip teslim olma olasılığı var mı? Bu asla şu anda söz konusu değildir. Eğer Güneydoğu ile ilgili, yani belediyeler ve Güneydoğu'nun statüsü konusunda çok önemli yasal bir takım düzenlemeler yapılmadan örgütün dağ kadrosunun tamamının gelip teslim olması beklenemez. Çünkü örgütün silahlı kanadı için örgütün öngördüğü hedef bunların ileride polis gücü olarak veya işte asker olarak yararlanılması konusu gündemde. Yani kendilerine verilmiş bu yönüyle de sözler var. Daha acı ve gerçekten iç yaralayıcı başka bir olayda örgütün şu anda özellikle Güneydoğu'da görevli askerlerimiz üzerinde bir çalışma yaptığıdır. Kendilerine şu anda komutanlık sözleri verilmekte ne yazık ki ve üzülerek ifade ediyorum. Silahlı kuvvetlerin içerisinde bir takım nifaklar sokulması çalışmalarında yoğun bir biçimde yürüdüğü gerçeğinde yine göz ardı etmemek gerekir diye bakıyorum.
Bunun detayında sizin edindiğiniz bilgi olarak bunun detayında ne var Sayın Öztürk? Nasıl yani Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde bir çalışmadan söz ediyorsunuz?
Bunun detayında şu var, özellikle Güneydoğu'da geçmiş dönemde yaşanan olaylarla ilgili olarak yürütülen bazı davalar var. Yine açılması beklenen çok sayıda soruşturmalar veya devam eden soruşturmalar var. Bunlar içerisinde işte mevcut askerlerin aleyhine ifadeler verilmesi, dolayısıyla çok sayıda komutanın mahkumiyetini sağlayacak bir takım açıklamalar yapılması ifade ediliyor ve bu kapsamda nasıl olsa biz ordumuzu kuracağız, nasıl olsa biz kendi silahlı gücümüzü oluşturacağız. Sizlere işte orada özellikle düşük rütbede, şu anda alt rütbede olan bazı kişilere ve kendilerine müzahir olabileceğini düşündükleri kişilere bir takım vaatlerde bulundukları konusunda ciddi bilgiler olduğunu biliyorum ben.
Peki.